I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı kolay, hem çok zevkli, hem de çok güzel görünen bir örnek yapacağız. Şöyle hemen yaklaştırıyorum, beraber bakalım. Böyle hemen arkasını da çevireyim. Arkasını da görün istiyorum. Her yerde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde dahi kullanabilirsiniz. Çok zevkli, çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Muhakkak yorum yazmayı unutmayın. Eğer hazırsak hemen ipimi ve şişimi de söyleyeyim. Bu orta kalınlıkta bir bebek yünü ve bu da dört numara bir şiş. Hazırsak hadi hemen başlayalım. İlk önce ilmek atıyoruz. otuz bir tane ilmeğim var. Ve örneğimiz dört ilmek ve katlarından oluşuyor. Başı ve sonu için, başlangıç ve bitiş için üç tane de ekstra ilmek ekliyoruz. dört ilmek katlarına. Örneğimiz ilk önce e, tersinden başlayacağız. İlmeği attık ve ilk arka geri dönüş sırası olarak öreceğiz. Örneğimiz tersinden kuruluyor. İki tane düz ilmekle başlıyorum. Bir kenar ve ondan sonra bir tane normal ilmeğim, iki tane düz ördüm. Bundan sonra ipimi ön alıyorum. Üç tane ters öreceğim. Bir, iki, üç. Bir tane düz ördüm. Şimdi yine üç ters öreceğim ama her birinin arasında bir dolama yapacağım. Bir ters, bir doladım. Bir ters, bir doladım. Bir ters ve bir doladım. üç tane ters ilmek, üç tane de dolama olmasına dikkat edin. Bir tane düz. Şimdi sadece ters alıyorum. üç tane, bir, iki, üç. Sırayla bir dolamalı, bir dolamasız, üç ters, bir düz yapıyorum. Bir düz. Şimdi dolamalı. bir, iki ve de üç. Bir tane düz. üç tane dolamasız ters. bir, iki, üç. Bir tane düz. üç tane dolamalı. bir, bir ters ördüm, bir doladım. iki, ters ördüm, doladım. üç ve bir düz. Sonuncusundayız. üç tane dolamasız ters yapıyorum. Son iki ilmeğim kalacak. İkisini de düz olarak öreceğim. Böylelikle ön yüzümüze geçmiş olduk. Şimdi ipim önde. İki tane tersle başlıyorum.
Bir ters, iki ters ördüm. Üç tane düz örüyorum. Bir, iki, üç, bir tane ters. Şimdi dolamalı ördüm. Terslere geldi. Bunlarda dolamayı açıyorum, ilmeği alıyorum. Dolamayı açtım, ilmeği aldım. Dolamayı açtım, ilmeği aldım. Böylelikle ilmeklerim uzadılar. İlkini geçip sonra ikisini aldım. İlkini içinden geçiriyorum. Başa koydum. Ve üçünü de düz olarak örüyorum. Sırasıyla iki, üç. Bir tane ters. Üç tane, bunlar dolamasız olduğu için normal düz. Bir tane ters. Dolamalıya geldik. Bir. İlmeklerimi öncelikle açtım. Hemen diğer ikiyi baştaki tekin içinden geçirdim. Yine şişme taktım ve üçünü de sırasıyla düz olarak örüyorum. Bir tane ters. Bir, iki, üç tane düz. Bir tane ters. Ve dolamalar açıyorum. İlmeklerim uzadı. İlkini atladım. Diğer iki şişimi aldım. İlkini de içinden geçiriyorum. İlmekler uzadığı için bu işlemi yapmak çok kolay, içinden geçirmek. Bir tane ters ve üç tane düz ve sırayı tamamladık. Şimdi geri dönüş sıramızda ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Bu birinci sıramızda. İkinci sırada ilk sırada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. İki tane düz, üç tane ters, bir düz. Şimdi bu dolamalı terslerin olduğu yere geldim. Bunu isterseniz çift dolayarak da alarak yapabilirsiniz. Ben onun yerine ikili geçirmek zor olduğu için bir ör, bir dola yapıyorum. Aynı işlemi görüyor. Önemli olan ilmeğin uzaması şu an bizim için. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Ama size daha kolay geliyorsa çift dolama olarak da yapabilirsiniz. Bir düz. Evet, dolamalı kısma geldik tekrardan. iki doladım. üç doladım. Bir düz. Tekli yaptım. Tekrar dolamalı kısım. Aslında örneğimiz bu kadar. İki sıra bu şekilde yapıyorum. Sonraki iki sırada yerlerini değiştireceğim. Şimdi oraya da geleceğiz. Önce bu sıramızı ön yüzden tamamlayalım.
Ön yüze geldik tekrardan. İki tersle başladım. Üç tane düz örüyorum. Bir ters ve ilmeklerimi açıyorum. Arkadan ikiyi alıp önden geçirdim. Üçünü de sırayla düz olarak ördüm. Bir tane ters, üç tane düz. Şimdi ilmeklerimi açıyorum. Şurada bir tane ters örmeyi unuttum. Bir tane ters ördüm. İlmeklerimi açtıktan sonra içinden geçirdim. Sırayla düz olarak örüyorum. Bir tane ters, üç tane düz, bir tane ters ve ilmeklerimi açıyorum. İlkini tutup diğer ikisini ilkinin üstünden atlatıyorum. Sırayla düz örüyorum. Bir tane ters ve üç tane düz. Şimdi buraya kadar aynıydı. Şimdi geri dönüşte örneği kurarken ilk örneğimizi kurmayı bitirdik. Şimdi geri dönüşte örneğimizi kurarken ne yapıyoruz? İki tane düzü yapıyorum yine aynı şekilde. Bu düzlerde bir değişiklik yok. Şimdi bu yapmadığımız, dolama yapmadığımız terse dolama, dolama yaptığımız terse düz olarak öreceğiz. Yani bir hemen iki tane düz ördükten sonra ters doladım, ters doladım, ters ve doladım. Bir tane düz ördüm. Şimdi üç tane sadece tek ters örüyorum. Düzü ördüm. Ters dolama, ters dolama. Şimdi yerleri değişmiş oldu. Ters dolama. Bir tane düz. Bir, iki, üç tane ters, bir düz. Şimdiki üç terse üç tane dolama ekliyorum. Gördüğünüz gibi örnekte bir değişiklik olmadı. Sadece yerleri değişti. Bir düz. Bu üç taneye dolama yapacaktık. Bir ters, bir dola. Bir ters, bir dola. Bir ters, bir dola ve iki tane de düz. Başa geliyoruz ön yüze.
Tersle başlıyorum yine. Bir, iki tane ters. Bu sefer şimdi hemen ilkinde dolama açmaya başladım. Üçünü açtıktan sonra iki taneyi ilk ilmeğin üstünden atlatıyorum. Ve sırayla düz olarak örüyorum. Örneğimin yeri değişmiş oldu. Şimdi üç tane düz örüyorum. Şöyle. Bir burada, bir burada yer değiştirerek devam edeceğiz. Örneğimiz bu kadar. Şimdi ben örneği ilerleteceğim ki ilerlemiş halinde görün istiyorum. Çünkü hemen kendini gösteren bir örnek değil. Videonun sonunda tekrar görüşelim hemen. Hemen geliyorum. Şöyle göstermiş olayım bitmiş halini. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.